Evet arkadaşlar, buraya hesap işimizi bitirdik. Burada da Türk işimizi bitirdik. Şimdi şu ortaya tel kırma yapacağız. Bu bizim tel kırma iğnemiz. Böyle oluyor. Bu da telimiz. Şimdi tel nasıl kırılır onu göstereceğim size. Şu kadar yeterli. Şöyle bir parça kıralım. Kırmak için de şöyle yapıyoruz bakın. Şöyle. Bakın kırıldı. Telimize nasıl takıyoruz? Onu da göstereyim size. Önce şu ilk delikten geçiriyoruz. Sonra da diğerinden. Bakın. Şöyle. Geçirdim. Önce şuradan sonra da diğerinden geçirdim. Bakın böyle oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Ben saydım. Burası kaç tane benim? yirmi iki tane ipliğim var. on bir on bir burası benim şey doğru. Siz de artık sayarsınız. Tam ortasından batacağız. Önce kasnağımızı bir gerelim. Ve nereye kadar yapacağım onu da söyleyeyim size. Bakın şu arayla şurasının eşit olması lazım. Benim şurada on iki ipliğim var. Burada da on iki ipliğim var. Şuraya da işaretledim on iki iplik. Yani buraya kadar yapacağım ben. Şuradan başlayacağım. Buraya kadar yapacağım. Kasnağımı gerdim güzelce. Bakın şurayı sayın. Tam ortasından başlayın. Evet. Şimdi artı teknik nasıl yapılır onu göstereceğim. Şuradan başlıyorum. dört tane iplik. Bakın dört tane iplik şöyle saydım, geçiriyorum ama çıkarmıyorum. Şimdi şurayı şöyle yapıyorum parmağımla. Tırnak kesinlikle kullanmıyorsunuz. Çünkü tırnak kullandığınızda teliniz yıpranır. Sonra şöyle yapıyorum. Bir daha parmağımla şöyle yerimi belli ediyorum. Şimdi şuradan bakın dört tane saydım ya. bir, iki tane sayıyorum. iki tane de aşağıya. bir, iki. Yerim belli zaten. Şuradan çıkıp çekiyorum. Parmağımla düzeltiyorum.
Bakın bir parmağım da benim burada. Bir parmağımı şöyle koyuyorum. Bunu da böyle koyuyorum. Ve sıkılaştırıyorum. Şimdi şöyle yerimi belli edelim. Telimi tekrar düzelteceğim. Ne yapacağım? Tam bu hizasından bir iki tane den çıkıyorum. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra çekiyorum. Çektikten sonra bir daha şöyle yerimi belli ediyorum parmağımla. Şimdi şuradan çıkıyorum. Parmağımla düzeltiyorum. Sonra da bakın şöyle bu hareketi yapıyoruz ve telimizi koparıyoruz. Bakın kesinlikle elinize gelmeyecek. Güzelce şöyle parmağınızla bastırın. Tırnak koyarsanız kötü olur. Şöyle yapın bakın. Hiçbir şekilde elime gelmiyor. Düzgün. Bir tane daha yapalım. İğnenizi de böyle geçirirseniz ipiniz, e, teliniz çıkmaz. Evet. Şimdi şuradan başlıyorum. dört tane. dört taneden şöyle çıkıyorum. Ama tamamını çıkarmıyorum tabii ki. Şuradan şöyle minik bir tane bırakıyorum. Sonra şöyle yerimi belli ediyorum parmağımla. Şimdi bakın. bir, iki, iki tane yana saydım. iki tane de aşağıya. bir, iki. Saydım. Şimdi şuradan çapraz böyle yapıyorsunuz. Sonra parmağınızla düzeltiyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Yine parmağınızla düzeltiyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Şuradan bir iki tane sayıyorum. Şuradan çıkacağım. Çıktım. Parmağımla düzeltiyorum. Şöyle yapıyorum. Parmağımla düzeltiyorum. Şimdi şuradan. Bunun sayılarını değiştirebilirsiniz. Biz dörde dört yaptık. İstiyorsanız altıya iki iki, altıya dört yapabilirsiniz. Bu dörde dört. Bakın bu parmağım sürekli şurada altta. Burada böyle sıkıştırıyorum böyle. Sıkıştırıyorum. Şimdi telimi nasıl kıracağım? Şöyle bir, iki, bakalım kaç defada kırılacak. Bakın iki defada da kırıldı. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir şey yok. Şimdi bir tane daha yapalım. dört tane. Şimdi şuradan biraz minik düzelttim. Sonra şöyle yapıyorum. Telimizi kesinlikle bükmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle iki tane, iki yandan sayın, iki de alttan. Şöyle. İpim az kaldı. Biraz zorlanacağım ben şimdi burada. Hı.
Evet. Şimdi şurada az kaldığı için iğnemden çıkarıyorum. Evet. Şuradan geçireceğim. Şöyle parmağımla önce bir düzeltiyorum tabii ki. Şuradan geçirdik. İpiniz de az kalırsa da böyle ipinizi ziyan etmeden değerlendirebilirsiniz. Şimdi parmağımla ileri geri ileri geri bakın. üç tane yapmış oldum. Evet, bunu nereye kadar yapacağım? Böyle başlıyorum buradan, bakın şurası on iki iplik. Şurası, şurası on iki iplik. Buradan da sayıyorum on iki iplik. Şuraya işaret koyuyorum. Buradan buraya kadar tel kırmamı yapacağım. Evet arkadaşlar, ben şöyle dört köşesini yaptım. İstiyorsanız siz sadece burayı yapın. Hani dört köşesini yapmak zorunlu değil. Sadece şurayı da yapabilirsiniz isterseniz. Evet arkadaşlar, buradan başladım. Buraya kadar tel kırmamı yaptım. iki iplik, bakın bura, şura on iki idi, burası da on iki idi. Hani eşit yapacaktık ya. iki iplik fazla oldu. Olsun, hiç fark etmez. iki iplikten bir şey olmaz. Bir tane daha yaptım burada. Şimdi de buradan bu tarafa doğru geleceğim. Sonra da buradan geleceğim. Burada bir çerçeve yapacağım tel kırmadan. Ee, şimdi buradan geleceğim. Bakın. Şimdi benim şurada on iki ipliğim var. Burada da on iki ipliğim var. Ona göre arkadaşlar, nasıl burayla burası eşitse burayla burası da eşit olması gerekir. Şimdi kasnağımızı gerelim. Ne yapacağım şimdi? Buradan buraya doğru geleceğim. Şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. Şöyle bir iki tane şuradan bakalım. Şurada ya benim bitmiş yerim. Şuradan sayalım. bir, iki, üç, dört. Yani şuradan olacak. iki tane yana şöyle. iki tane bıraktım. dört tane şöyle koydum. Bu kenarlardan iki tane bıraktım. Tutturuyorum. Yerini belli ediyorum. Şurada çapraz geçiyorum.
Geçtikten sonra şöyle bir, iki. İki tane yana parmağımla düzeltiyorum. Şöyle bir daha parmağımla düzeltiyorum. Bu tel kırma iğnesi mutlaka şu iki aşamadan geçirmeniz gerekiyor. Sonra şuradan arasından geçiriyorum. Şöyle yapıyorum bakın. bir, iki, üç. üç hamlede de zaten kesildi. Şimdi ne yapacağım? bir, iki. iki iplik yana, iki iplik yukarıya çıktım. Şöyle tutturuyorum. Şuradan çapraz geçiriyorum. Parmağımla düzelttim. Şöyle tekrar parmağımla düzeltiyorum. İki iplik yana çapraz çıkıyorum. Parmağımla düzeltiyorum. Şuradan ikisinin arasından geçiriyorum. Telimi kırıyorum. Evet, bakın bu şekilde buraya kadar geleceğim arkadaşlar. Şuraya kadar. Mutlaka mesafelerimiz eşit olsun. Yani burayla burası eşit, eşit olsun arkadaşlar. Şimdi böyle geleceğim. Sonra yukarıya gideceğim. Burayı yapacağım. Burayı yapacağım böyle ve bitecek. Evet, bitirdim. Şimdi şöyle bir merdanem var bakın. Merdane ile şöyle şöyle dövüyorum. Şöyle elimize gelmesin bu teller. Bakın kesinlikle gelmiyor. Tersini de yapalım. Tersini de şöyle merdane ile. Evet. Bak gördüğünüz gibi bakın kesinlikle elime hiçbir şey gelmiyor. Evet, ben yaptım. Bunu şimdi ben çerçeveye vereceğim. Çerçevelettireceğim. Ama bakın buralarda böyle pütür pütür yerler var. Bunun içine ne yapıyorum? Şöyle tersini çeviriyorum. Bir tane tülbent alıyorum ya da bir şal alıyorum. Sonra üzerine koyuyorum. Şu şeylere çok gelmeyecek şekilde, tellerimize gelmeyecek şekilde şuralarını güzelce ütülüyorum arkadaşlar. Nasıl ütülüyorum? Hep bir yöne. Yani yukarıdan aşağıya, böyle esnetmeyeceğim. Sadece buradan aşağıya böyle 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 ütüleyeceğim. Yani bu enine yaparsam esneme yapar. Böyle tersini çevirip şu tel kısımlarına çok gelmemesine çalışın. Bakın o kadar güzel oldu ki kesinlikle insanın eline şey gelmiyor.
Evet, isteyen burayı yapar. Sadece isteyen de dört köşesini döner. Size kalmış bir şey. Kolay gelsin.